Merhaba. Hayvanlardan güzel bir şey mi var?
Zor, zordur, zordur.
Zordur. Bazen böyle ağlasın.
Zordur.
Bu elim sabit mi kalacak?
He he.
Böyle böyle. Hadi yapalım o zaman. Acıtıyor mu onun?
He he, devleti.
Ben Rahile Eren, Yalova Milli Eğitim Müdürlüğü'nden emekli oldum. Yalova'da yaşıyorum. Yurt içinde, yurt dışında birçok yerlerde bisiklet turları yaptım. Sonra kendi kendime şunu düşündüm. Hani neden 81 ilde bunu aktifleştirmek için bir etkinlik düzenlemeyeyim? Ha, bu fikirle yola çıktım. Güzel de oldu. Yani doğuda, batıda birçok illerde bisiklet kullandım. Çok az geliyor senden. Tamam, hayvanın canı yanıyor herhalde. Teşekkür ederim. Yani parkurlar muhteşem. Buradan herkese sesleniyorum.
Çok güzeldir ha.
Muş'taki bisiklet parkurları Türkiye'deki sayılı illerdendir diyebilirim. Bisiklet yolları var.
Elazığ, Tunceli, Bingöl.
Şehir içinde ayrıca özel ayrılmış bisiklet yolları var.
Şu an Muş'tayım. Şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Yani 2 gündür ben sabahın köründe kalkıp da sağa sola bisiklet sürüyorum, öyle diyeyim.
Ben Muş'u böyle beklemiyordum. Gerçekten.
Türkiye'deki bütün illere gidip de oralarda her yerde bisiklet sürülebildiğini göstermeye çalışıyorum. Muş'ta bisikleti bir şekilde sürekli kullanılabilir hale getirmek. Ben hani sadece spor olarak düşünmüyorum ya da bir yarış olarak da düşünmüyorum ya da bir karne hediyesi de olsun demiyorum. Bisiklet yaşam şeklimiz olsun, ulaşım, ne bileyim okula giderken, alışverişe giderken, işe giderken, hani her yerde bence yürünen her yerde bisiklet kullanılabilir.
Bu bize bisikleti tanıtmaya geldi. Biz ona hayvanları sağmaya öğrettik. O da bize bisikletin şartlarını nasıl sürülür, nerede yerlerde, böyle alanın geniş olduğu, meranın geniş olduğu yerlerde biz de hayvanın ona nasıl sağılacağını, nasıl şartlarda, bu sıcak havada nasıl güneşin altında çalıştığımızı, emeğimizin şeyini, karşılığını Şartlarını, zorlarını hepsini.
Neyse, gerçekten bisiklette de aynı şey. Daha pratik. Arabada daha zor, demirin içindesiniz. Frene bastığınız an durur. Hafif yan yaptığınız an üstünden inersiniz. Vitesleri kendi hızınıza göre değiştirirsiniz. Bir de bisikletin bin bir türlüsü var. Hani nasıl ki arazi jipleri var.
Doğrudur.
MTB arazi bisikletleri var. Benimki biraz şehir tur bisikleti, ince teker. Ama siz kalın teker alırsanız ya buraların bütün köylerini rahatlıkla. Arkadaşları bana süt sağmayı öğretti. Ben de onlara bisiklet nasıl sürülür, en azından bisiklete dokunmaya ikna ettim onları, öyle diyeyim. Bugün dokunurlar, yarın binerler, ümit içindeyim.
Ew kewancî zor e.
Çok zor, çok zor, haklısınız.
Ne, çok zor e, lê.
Hiç kolay olur mu bu güneşin altında?
Şivanê wan zor e, bêrîvan.
Delikanlı, biraz binmek ister misin?